Emir. Ne yapıyoruz Emirciğim? Misketlerle tekrardan oynuyoruz. Yeni bir oyun bulduk Emir'le beraber. Misketleri sepetin içine atma oyunu. Hadi at bakalım Emir.
Bekliyorum.
Hı hı. At aşkım. Atacağım. Alkış Emir'e.
Hayır.
Hadi at, devam et.
Hayır. Aa. Hayır. Hayır. Hayır.
Evet öyle. Aferin sana. At.
Bitti.
Aferin sana.
Hayır, hayır, bitti.
Hadi bize bay bay yap. Bay bay Emir. Hadi bay bay yap. Bay bay Emir.